Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 14 Nisan 2021 günlerden çarşamba. Bugün daha önce yaptığımız gibi, daha önce de duyurduğumuz gibi Sayın Selahattin Demirtaş'ın medyada saklanan, halkın öğrenmesini istemedikleri için sakladıkları savunmalarından bazılarını paylaşacağım. Bugün kısa kısa 4 ayrı savunmasını paylaşacağım. Bunun bir tanesi gizli tanıkla ilgili. Bir tanesi KCK yöneticileriyle Selahattin Demirtaş'ın sık sık telefonda görüştüğü iddiasıyla ilgili. Bir tanesi Hendek dönemindeki Cizre, Hendek Savaşları dönemindeki Cizre konuşması. Diğeri aynı dönemdeki Lice konuşması olacak. Başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Lütfen kanalımızı abone olarak izleyiniz ve mümkün ise katıla tıklayarak dayanışmamıza katılmanızı ve e-bülten abonesi olmanızı isteriz. Değilse canınız sağ olsun. En azından sadece abone olarak izlerseniz mutlu oluruz. 100 bine sadece 5000 kişimiz kaldı. Dilerseniz ilk savunmayı hemen ekrana yansıtacağım bu arada. Ben de okuyacağım ama ekrana da yansıtacağım ki siz rahat rahat isterseniz durdurup tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Sevgili dostlar, galiba ekrana yansıdı ilk savunma. Evet, sizler de durdurup okuyabilirsiniz. Mercek adlı gizli tanıkla ilgili Selahattin Demirtaş'ın çok kısa bir savunması bu. Sayın Selahattin Demirtaş'ın mecliste Kürtçe konuşma yapması için talimat aldığını iddia eden ve bu ifadeleri 19. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden davanın iddianamesinde yer alan Mercek adlı gizli tanığın aslında hiç olmadığı ve böyle beyanlarının da bulunmadığı bizzat Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına ısrarlarımız üzerine yazılan müzekkere cevabında belirtilmiştir. İlgili müzekkere aşağıda sunulmuştur diyor. 19. Ankara 19. Ağır Ceza Mahkemesi duruşma tutanağından bu. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından düzenlenen ve davamıza konu 9-3-2017 tarih ve 2017 Taksim 588 esas sayılı iddianamenin 10. sayfasında dinlendiği belirtilen gizli tanık Mercek isimli tanığın soruşturma ve mahkeme aşamasındaki bütün beyanlarının çıkarılarak mahkememize gönderilmesi için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına yazılan müzekkereye cevap verildi. Gizli tanık evrakları arasında Mercek Kod adlı bir gizli tanığa ait evrakın bulunmadığının belirtildiği diyor.
Yani bir gizli tanık var diye savcı iddianamede mahkemeye şunu söylüyor. Bizim Mercek isimli bir gizli tanığımız var ve bu gizli tanık Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığında bu soruşturma yürütülürken Selahattin Demirtaş'ın mecliste Kürtçe konuşma yapması için yukarılardan birilerinden talimat aldığını söyledi diyor. İddianame bu. Yani iddianame nedir? Savcının mahkemeye sanıkla ilgili verdiği deliller vesairedir. Yani o iddianamede savcının iddiasının yalan olduğu, yanlış olduğu, böyle bir tanığın hiç olmadığı, böyle bir ifadenin hiç olmadığı yazılıyor. Yani iddianameye olmayan bir tanık ve olmayan bir ifade eklenmiş gibi gözüküyor bu tutanağa göre. Hani gizli tanık kumpası kurarlardı önceden. İnsanlar da kızardı. Derlerdi ki ya gizli tanık kim olduğu belli değil. İddia ettiği şeyler yalanlayabilmek mümkün değil. Çünkü birisi sizinle ilgili bir yalan söylüyorsa, bir şey söylüyorsa siz o kişinin kim olduğunu bileceksiniz ki cevabınızı veresiniz. Siz ne cevap verirseniz verin, yüzleşme istiyorsunuz yok. Ne isterseniz isteyin yok. Önceden böyleydi. Şimdi olmayan gizli tanıklarla Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğunu sürdürmek istiyorlar. Sevgili dostlar, başka bir savunması. Bu da çok kısa ama bence en komiklerden bir tanesi, en komik suçlamalardan bir tanesi. KCK yöneticileriyle Selahattin Demirtaş'ın çok sayıda telefon görüşmesi var demiş savcı. Şimdi bakalım o görüştüğü çok sayıdaki KCK yöneticisi dedikleri kimlermiş? 19. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden davanın iddianamesinde Sayın Selahattin Demirtaş'ın KCK yöneticileriyle telefonda konuştuğu iddia edilmiş. Ancak konuştuğu kişilerin sadece isimleri yazılmış, görevleri belirtilmemiş. Konuşmaların içeriğine dair herhangi bir suçlamada yöneltilmemiş. Yasa dışı yollarla dinlenen konuşma tapeleri dosyaya konulan Sayın Selahattin Demirtaş ile konuştukları iddia edilen kişilerin kimlikleri ve görevleri aşağıda sunulmuştur diyor. Bir kere yasa dışı, dinlemek de yasa dışı. İkincisi içerik yok. Üçüncüsü KCK yöneticisi dediği insanların hepsi partide Selahattin Demirtaş'ın parti hiyerarşisinde Selahattin Demirtaş'ın altında bulunan parti görevlileri. Mesela Ahmet Yıldırım, Dicle Üniversitesi'nde doçent, HDP Parti Meclisi üyesi, sonradan Muş milletvekili. Yani bir genel başkanın partisinin parti meclisi üyesi olan bir milletvekiliyle görüşmesini terör örgütü yöneticileriyle görüşme saymışlar. Ali Şimşek, Diyarbakır İl Başkanı.
HDP'nin en çok milletvekilliği çıkardığı ilin başkanı ile HDP Genel Başkanı'nın konuşmasını terör örgütü yöneticileriyle konuşmak saymışlar. Ali Oruç, parti meclisi üyesi. Çimen Işık, parti meclisi üyesi. Kamuran Yüksek, örgütlenmeden sorumlu genel başkan yardımcısı o dönemde. Yani şöyle düşünün sevgili dostlar, CHP'liler ve İYİ Partililerin de olayı kolay kavraması için söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Oğuz Kağan Salıcı ile konuşmasını Kemal Kılıçdaroğlu ve Oğuz Kağan Salıcı, Oğuz Kağan Bey'in ismi bu kadar zor değil ya, ben niye bu kadar zor söyledim? Oğuz Kağan Salıcı ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun görüşmesini diyor ki Oğuz Kağan Salıcı örgüt yöneticisi, Kemal Kılıçdaroğlu teröristlerle görüşüyor. Onlardan emir alıyor diyor. Ya da Meral Akşener'in Koray Aydın'la görüşmesini suç sayıyorlar. Düşünün, bir partinin genel başkanının örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcısıyla. Örgütler dediğimiz parti örgütleri ha. Yani örgütlenmeden sorumlu genel başkan yardımcısıyla konuşmasını suç sayıyorlar. Devam edelim. Kazım Kurt, Hakkari Belediye Başkanı. Mazlum Tekdağ, Parti Meclisi üyesi. Mehmet Abbasoğlu, eski genel başkan ve Yerel Yönetimler Komisyon üyesi. Nadir Yıldırım, Parti Meclisi üyesi, Van Milletvekili. Necdet Atalay, İl Başkanı, sonradan Batman Belediye Başkanı. Osman Baydemir zaten tanıyorsunuz. Diyarbakır Belediye Başkanı, Diyarbakır Milletvekili. Selma Irmak, Genel Başkan Yardımcısı, Hakkari Milletvekili. Şükrü Aydın, Bismil Belediye Başkanı, Turan Genç, Yerel Yönetimler Komisyon Üyesi. Yani bir partinin genel başkanlığı o partinin diğer görevlileriyle konuştuğu için terör örgütü üst yönetimiyle konuştu diye suçluyorlar ve hapiste tutuyorlar. Şimdi sevgili dostlar, çok kısa iki savunma daha var. Onları da ekrana getireceğim ama öncesinde bir ön bilgilendirme yapayım. Cizre ve Hendek konuşmaları. Bu konuşmalarda herhangi bir suç unsuru ben göremedim. Aksine hep barış isteyen konuşmalar. Ama işte Selahattin Demirtaş'ın her konuşmasından bir şey çıkartmak için alınmış. Önce Hendek Savaşları döneminde Cizre'de yaptığı konuşmaya bakalım. Sayın Demirtaş'ın Hendek döneminde 12 Eylül 2015 tarihinde bir dizi ilçede düzenlenen mitinglerden biri olan Cizre ilçesi mitingindeki konuşmalarından bölümler aşağıda sunulmuştur diyor. Şöyle konuşma: acılar büyük, acılar taze, yaralar kanıyor, bunun farkındayız. Türkiye'nin her tarafında aslında şimdi acılar var. Türkiye'nin her yerinde cenazeler var. Türkiye'nin her yerinde ağlayan analar var. Bu ne kadar devam edecek? Bunu ne kadar sürdürecekler? İşte o bu ülkenin barış isteyenlerinin sesinin gür çıkmasına bağlıdır. Yani barış isteyenler daha çok ses çıkartın diyor.
Biz ne olursa olsun bize dayattıkları bütün infaz politikalarına rağmen müzakere, diyalog ve barış arayışından vazgeçmeyeceğiz diyor. Biz halkımıza savaş, çatışma vaat etmedik. Bu bizim politikamızda değil diyor. Bakın bu konuşma böyle sürüyor. Şöyle aşağıya alayım. Durdurup bu arada siz okuyabilirsiniz ben konuşurken. Konuşmanın tamamında o çatışmaları nasıl durdururuz'u anlatıyor. O çatışmaların olmaması gerektiğini anlatıyor ve tamamında insanlara çatışmaları bitirme çağrısı yapıyor. Ama iddianamede bu konuşmalar savaş çağrısı olarak yer alıyor. Şiddet çağrısı olarak iddianamelerde yer alıyor. Ve bunlardan dolayı cezalar veriliyor artık insanlara. Selahattin Demirtaş da yaklaşık 5 yıldır olmayan konuşmalar üzerinden, olmayan şahitlerle, olmayan örgüt yöneticileriyle konuştuğu için olmayan şahitlerin ifadeleriyle yapmadığı konuşmaların suçlamasıyla hapis yatıyor. Gelelim Hendek savunmasına. Muhtemelen okudunuz değil mi Cizre savunmasını durdurup dediğim gibi okuyabilirsiniz nasıl olsa. Şurada da Hendek savunmasını açalım. Bugünkü konumuzu bitirelim. Bu da Hendek dönemindeki Lice savunması. Biraz önceki Cizre savunmasıydı. Yanlış söyledim. 13 Eylül 2015'te yapılmış. Şöyle başlıyor. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanında farklı kimlikler, inançlar, farklı mezhepler, farklı anlayışlar olarak bir araya gelmiş bir parti olarak halkımızın özgürlük taleplerini, halkımızın demokratik taleplerini savunmak ve her yerde korkusuzca arkasında durmak ve demokratik siyasi yollarla çözümü aramak için her zamankinden daha güçlüyüz. Ankara savaşta ısrar edebilir. Birileri Ankara'da tetiğe basmanın kolay olduğunu ve kendilerine oy kazandıracağını düşünebilir. Ama biz HDP olarak, yani Kürt halkının da demokratik siyasi öncüleri olarak bu savaşa dur demek zorundayız. Bunun için halkımızla birlikte barışı haykırmak zorundayız diyerek yola çıktık. Ankara'daki savaş politikalarını durdurmanın en etkili yolu barış çığlığını daha fazla haykırmaktır diyor ve konuşmanın diğer kısımları da aynı şekilde bitiyor. Diyor ki Türkiye'nin batısı HDP'ye kıymet verdi. Bizim için çok değerlidir.
Ama bugünlerde daha fazla sahip çıkmak için Edirne'den, İstanbul'dan, İzmir'den, Antalya'dan Cizre'ye, Lice'ye, Yüksekova'ya sahip çıkan sesler duymak istiyoruz. Çünkü buradaki el birlikte yaşam, birlikte özgür, kardeşçe yaşam elidir. Bu elin havada kalmaması, bu elin tutulması lazım diyor. Baştan sona çatışmasızlık, baştan sona silah bırakma, baştan sona barış isteyen konuşmalar maalesef şiddet konuşması diye iddianamelere girdi ve bu yüzden Selahattin Demirtaş ve hatta aynı tarz ve aynı yöntem ile binlerce HDP'li hapislerde tutuluyor. Bizim de en azından elimizden gelen onların sakladıklarını az sayıda da olsa elimizden geldiğince ulaşabildiğimiz kadar, sesimizi duyurabildiğimiz kadar insanlara duyurmak, bu haksızlığa karşı ileride susmadım demek için ben bunu yapıyorum. Seyretmedim demek için ben bunu yapıyorum. Sizlerden de ricam özellikle muhalif olup gene de HDP ve Selahattin Demirtaş'a öfkeli olan, medyada duydukları üzerinden öfkeli olan arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bu konuşmaları, bu savunmaları paylaşmanız olacaktır. Selahattin Demirtaş yok yere hapiste, İdris Baluken yok yere hapiste, Figen Yüksekdağ yok yere hapiste. Emin olun tamamının iddianameleri böyle, hatta çoğunun iddianameleri bundan daha çürük. Bundan daha çürük. Çünkü onlar göz önünde de değil. Onların iddianamelerini tartışan da olmadığı için fütursuzca uydurup yazabiliyorlar. Mesela Ayhan Bilgen niye hapiste? Bilen yok. Ayhan Bilgen'in niye hapiste olduğunu o davanın savcısının bile bilmediğine eminim. O davanın savcısının bile bilmediğine eminim. Niye hapiste olduğunu. Hele Ayhan Bilgen'den sonra tutuklanan Kars Belediyesi'nin eş başkanı Şevin Alaca'nın niye hapiste olduğunu hiç kimsenin bilmediğine eminim. Onu tutuklayın diyenlerin bile bilmediğine eminim. Sevgili dostlar, dediğim gibi haksızlığa karşı en azından sesinizi çıkartmak için bu bir fırsat. Bana bu savunmalar geldi. Ben bunu ileride belki bir, belki 10, belki 30 yıl sonra ben susmadım demek için bir fırsat olarak gördüm ve yayınlıyorum. Sizden de aynı hassasiyeti bekliyorum. Bugün korkarsak ömrümüzün sonuna kadar utanırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.